Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün KR Akademi tarafından hazırlanan 7. sınıf Türkçe poster notların sayfa 22'de yer alan sözel mantık, grafik tablo okuma bölümlerini işleyeceğiz. Ne işleyeceğiz burada? Sıralama sorularına bakacağız, tablo sorularına bakacağız, yerleştirme sorularına bakacağız. Tablolarımızı, grafiklerimizin de tür tür ayrıntılarına inerek bakacağız. Hadi posterlerinizi alın, derse geçelim. Evet arkadaşlar, sözel mantık bölümünün sıralama sorularıyla başlıyoruz konumuza. Sıralama soruları dendiğinde neye bakıyoruz? Bu tip sorularda bir sıraya sokulmuş kişi ya da varlıklar vardır demişiz. Verilenlerden yola çıkılarak sıralamanın oluşturulması istenir. Önce ve sonra tarzı ifadelere de ne yapıyormuşuz? Dikkat ediyormuşuz. Soru üzerinden hemen bu sıralama sorularını nasıl çözeceğimize bakalım arkadaşlar. Ne sorulmuş bana? Henüz açılmamış bir bankanın kapısında sıraya giren Ahmet, Burak, Cemre, Dilek ve Elif adlı 5 kişi vardır. Bu kişilerin sıradaki yerleriyle ilgili bilinenler şunlardır demiş. Sıranın başında ya da sonunda yer alan kişiler erkek değildir. Ahmet ve Burak sırada peş peşe durmaktadır. Buna göre 3. sırada hangi kişiler bulunabilir diye sormuş. Şimdi 5 kişilik bir sıra yapacağım değil mi? Neden? 1, 2, 3, 4, 5 kişi mi var? O zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 diye sıramı oluşturuyorum bir kere. Sonra ne yapıyorum? Diyor ki sıranın başında ya da sonunda yer alan kişiler erkek değildir. O zaman benim birinci ve beşinci sıradaki kişilerim kadın. Kadınları yazdım. Kim olduğunu bilmiyorum ama cinsiyetini biliyorum. Şu anda elimde yerleştirmem gereken bir kadın, iki tane de erkek var. Ahmet ve Burak peş peşe durmaktadır deniyorsa ben 2'ye Ahmet'i verebilirim, 3'e de Burak'ı veririm. Ya da 2'ye Burak'ı verdiğimde 3'e Ahmet'i verebilirim. Tam tersi şekilde 2 ile 3'e değil de 3 ile 4'e yerleştirebilirim. Yani Ahmet 3'te, Burak 4'te, Burak 3'te, Ahmet 4'te şeklinde yerleştirebilirim. Sonra ne demiş bana? 3. sırada kimler bulunabilir demiş. 3. sırada kim bulunabilir? Ahmet ve Burak bulunabilir. Çünkü erkeklerin peş peşe dizilme zorunluluğu var. Buna göre Ahmet'i 3'e yerleştirebilirim. Burak'a yerleştirebilirim ama Cemre'yi hiçbir halükarda yerleştiremiyorum. Ahmet ve Burak'ı 3 ile 4'e yerleştirdiğimde, 2 ve 3'e yerleştirdiğimde Cemre'yi ben 4'e yerleştirebiliyorum. Ahmet ve Burak'ı 3 ve 4'e yerleştirdiğimde Cemre'yi çünkü 2'ye yerleştirebiliyorum. Yani Cemre hiçbir şekilde 3. sıraya gelmemiş olması gerekiyor. O zaman benim cevabım buna göre Ahmet ve Burak olarak C seçeneği olarak işaretlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Geldik bir sonraki başlığımız tablo sorularına. Tablo soruları ile ilgili ne demişiz? Belirli bir alandaki bilgilerin tablo yardımıyla bir araya getirilmesine dayalı sorulardır. Yemek listeleri, çalışma programları, seyahat çizelgeleri, nöbet düzenleri gibi konularda sorulan sorular bu gruba girerler demişiz. Hemen bununla ilgili bir soru çözerek ne demek istediğimize bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi soru ne diyor? 2 gün üst üste nohut yemeği ya da pirinç pilavı servis edilmediğine göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir demiş. Bir yemekhanede hafta içi 5 gün boyunca 2 çeşit ana yemek servis edilmektedir. Servis edilen yemeklerle ilgili bilinenler şunlardır. Her gün pirinç ya da bulgur pilavı ana yemeklerden biri olarak servis edilmektedir. Pirinç pilavı olan 2 günden birinde kuru fasulye, diğerinde nohut yemeği servis edilmektedir. Bulgur pilavı olan 3 günden birinde bezelye, birinde musakka, diğerinde nohut yemeği servis edilmektedir. Çarşamba günü nohut, perşembe günü pirinç pilavı servis edilmektedir demiş. Şimdi hemen bunu tablo üzerinden görelim. Ne demişiz? Soruyu çözmeden önce aşağıdaki gibi bir tablo hazırlamalıyız. Neden? Günlerimize yerleştireceğiz. Yemeklerimizi tabloya yerleştireceğiz çünkü. Şimdi bildiğimizi, bize verileni doğrudan tablomuza öncelikle işleyelim. Ne demişti bize? Pirinç pilavının olduğu günlerden birinde kuru fasulye, diğerinde ne vardı? Nohut yemeği olacak. Nohut. Bulgur pilavının olduğu günlerde ne vardı? 3 günden birinde bezelye, birinde musakka, diğerinde de nohut yemeği çıkacaktı. Daha sonra demişiz ki çarşamba günü nohut. Çarşamba yemeklerden biri o zaman nohut. Perşembe günü pirinç pilavı servis edilecek dedi. Pirinç pilavı servis edilecek dedi. Perşembe günü ne dedi bana? Pirinç var dedi ve üst üste pirinç kullanmıyoruz dedi. O zaman ben şunu biliyorum. Çarşamba günü ikinci yemeğim bulgur arkadaşlar. Neden? Üst üste pirinç veremiyorum. O zaman cuma günü de ikinci yemeğim bulgur. Üst üste nohut veremiyorum. O zaman üst üste nohut veremiyorsam ben salı ve perşembe günü ben nohut veremeyeceğim. Salı ve perşembe günü veremiyorsam ben pazartesi nohut veririm. Neden? Pirinci çünkü ben üst üste veremiyorum. Pirinçle nohut ya da pirinçle kuru fasulye şeklinde kullanabiliyorum ben. Şurada demiştim ya, pirincin olduğu gün kuru fasulye de nohut çıkıyor. O zaman ben pazartesi günü pirinç, nohut veya pirinç kuru fasulye şeklinde yapabiliyorum. Bunların yeri değişebiliyor. Bundan eminim. O zaman buraya ne kaldı? Bulgurun ikincisi kaldı, sonuncusu yani üçüncüsü kaldı. Burada da şunu söyleyebiliyorum. Salı günü musakka çıkabilir. Salı günü bezelye çıkabilir. Cuma günü musakka çıkabilir. Cuma günü aynı zamanda bezelye çıkabilir. Bunu kesin olarak söyleyemiyorum. Salı ve cuma günü için arkadaşlar. Şimdi bakalım seçeneklerim benden ne istiyor? Neleri vermiş bana? Tablomu da önüme koyuyorum. Sorumun seçeneklerini de önüme koyuyorum. Pazartesi günü pirinç pilavı ve nohut yemeği servis edilmiştir. Pazartesi günü nohut ve pirinç pilavı servis edilmiştir.
Evet, ben kesin olarak bunu söyleyemesem de söyleyebileceğim seçeneklerden biri. Pazartesi ile perşembe yer değiştirebilir demiştim çünkü. O zaman bu benim ulaşabildiğim bir sonuç. Salı günü bulgur pilavı ve bezelye yemeği servis edilmiştir. Bulgur pilavı ve bezelye olabilir, olmayabilir. Musakka da olabilir çünkü. Çarşamba günü bulgur pilavı ve nohut yemeği servis edilmiştir. Nohut, bulgur. Evet, bunu da söyleyebiliyorum. Perşembe günü pirinç pilavı ve kuru fasulye servis edilmiştir. Kuru fasulye, pirinç. Evet, bunu bu şekilde söyleyebiliyorum. Ama B için kesin olarak söyleyemediğimden B seçeneğini doğru cevabı olarak işaretlemem gerekiyor arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde çözdükten sonra bir sonraki başlığımız olan yerleştirme sorularına geçiyoruz. Yerleştirme soruları için neyi bilmemiz gerekiyor? Önceden belirtilen bir konuma belirli verilerin yerleştirilmesi esasına dayalı sorulardır diyor. Oturma düzeni, yerleşim planı, kat planı gibi sorular bu gruba girerler. Önünde, arkasında, altında, üstünde, sağında, solunda gibi ifadelere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizi bunlar doğrudan kimi nereye yerleştireceğimiz, kimi kimin sağına, kimin kimin soluna, kimi kimin üstüne altına yerleştireceğimiz anlamda grafiğimizi çizmemizi sağlıyor. Evet, soru üzerinden bakalım. Ne demiş? Görselde yer alan masada Kerem, Lale, Metin, Nergis, Oya, Ömer isimli 6 öğrenci oturmaktadır. Bu öğrencilerin bulundukları yerlerle ilgili bilinenler şunlardır demiş. Ömer'in solunda Metin, karşısında Kerem oturmaktadır. Nergis ve Oya karşılıklı oturmaktadır. Buna göre Metin'in 1 numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa 6 numaralı koltukta Oya oturmaktadır. Ömer'in 2 numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa 4 numaralı koltukta Lale oturmaktadır. Ömer'in 4 numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa 2 numaralı koltukta Lale oturmaktadır diye söylenmiş. Hangisi kesin bir bilgi değildir diye de bize sorulmuş. Hemen şimdi bana verilenlere göre ben buradaki yerleşim planına bu kişileri yerleştireceğim. Metin'in 1 numaralı koltukta olduğu biliniyorsa demiş. O zaman ben Metin'i 1 numaralı koltuğa yerleştirdim. Bana verilenlerde Metin'i kullanmıştı. Ömer'in solunda Metin. O zaman Ömer'i Metin'in sağına yerleştirip Metin'in solda kalmasını sağlıyorum. Ömer'i 2 numaraya yerleştirdim yani. Karşısında Kerem oturmaktadır. Ömer'in karşısına Kerem'i yerleştiriyorum. Ondan sonra Oya ile Nergis karşılıklı oturmaktadır diyor. O zaman karşılıklı oturabileceği 3 ve 6 var. Yani ben buraya Oya'yı yerleştirebilirim veya Nergis'i yerleştirebilirim. Ben buraya Oya'yı yerleştirebilirim, buraya Nergis'i yerleştirebilirim. Oya'nın 6'da olduğunda Nergis 3'te, Oya'nın 3'te olduğunda Nergis 6'da şeklinde oturacaklar. Buraya da ne kaldı? Lale kaldı. Şimdi Metin'in bir numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa 6 numaralı koltukta Oya oturmaktadır. Seçeneklerimden biri mi? Evet, Oya veya Nergis seçenekleri. O zaman ben 1 numaralı seçeneği söyleyebilirim. 2 numaralı seçeneğe bakıyorum. Ömer'in 2 numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa zaten Ömer şu anda 2 numaralı koltukta oturuyor.
4 numaralı koltukta Lale oturmaktadır diyor. 4 numaralı koltukta kim oturuyor? Kerem oturuyor. Çünkü bana ne dedi? Ömer'in solunda Metin, karşısına, Ömer'in karşısında Kerem oturmaktadır dedi. O zaman ben 2 numaralı seçeneği söyleyebiliyor muyum? Hayır, söyleyemiyorum. O zaman 2 numarayı da eledim. Ömer'in 4 numaralı koltukta oturduğu biliniyorsa, o zaman ben yeni bir yerleşim daha çizmeliyim burada. Ömer'i bu sefer ne yapacağım? 4 numaralı koltuğa oturtacağım. Ömer'i 4 numaralı koltuğa oturttuktan sonra diyeceğim ki Ömer'in soluna Metin, soluna Metin, karşısına Kerem otursun. Karşısına Kerem'i oturttuk. Oya ile Nergis yine karşılıklı olmak zorunda. O zaman ben yine Oya ile Nergis'i opsiyon olarak bu şekilde yazıyorum. 6 ve 3'e. Buraya da kim kaldı? 1 numaraya yani. Buraya da Lale kaldı. O zaman ne demiş? 4 numaralı koltukta oturduğu biliniliyorsa 2 numaralı koltukta Lale oturmaktadır. Hayır, kim oturdu? Kerem oturdu. O zaman ben bunu da söyleyemiyorum. Hangisi kesin bilgi değildir diye sormuş bana. Hangisini kesin olarak söyleyemiyorum arkadaşlar? 1 numarayı kesin olarak söyleyemiyorum. Yani sorunun cevabı A olarak işaretleniyor. Neden? Çünkü ben 6 numaralı koltuğa Oya'yı da oturtabilirim. Nergis'i de oturtabilirim. Bu kesin bir bilgi değil. Ama ben 2'ye Ömer'i oturttuğumda 4'te Lale'nin oturmayacağı kesin. Veya 4'e Ömer'i oturttuğumda 2 numaralı koltukta Lale'nin oturmayacağı kesin olarak söylenebildiğinden söyleyebildiğim yalnızca 1 olduğu için doğru cevabın A olarak işaretlenmesi gerekiyor. Geldik bir sonraki bölümümüze, yani tablolara. Tablolarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Verilerin toparlanarak daha düzenli hale gösterim için kullanılan araca biz tablo diyoruz. Düzenli veriler üzerinde yapılan yorumlar daha sağlıklı olacağından dağınık halde olan verileri toparlanıp sınıflandırarak tablo haline getirilir diyoruz. Bunlar üzerinden de bize verilenleri yorumlayarak çıkarımlarda ve sorularda yorumlamalarda bulunuyoruz. Ne demiş? Aşağıdaki tabloda bir kütüphanede bulunan kitapların 2021, 2022, 2023 yıllarını içeren türlerine göre dağılımı verilmiştir. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Olumsuz soru kökümü çizdim. Yıllar içerisinde kitap sayısı tüm türler içinde düzenli olarak artmıştır. Bakıyorum yıllar içerisinde tüm türler düzenli olarak burada artmış. Şurada azalma yaşamış. Şurada azalma yaşamış. O zaman ben şu ikisinden dolayı buna ulaşamıyorum. Roman sayısı tüm yıllarda hikaye sayısından daha fazladır. Bakıyorum 88 66, 124 42, 168 84. Evet, buna ulaşabiliyorum. Sayısı en az olan kitap türü 2021 ve 2022 yıllarında farklıdır diyor. 2021'in en az kitap sayısı söyleşi, 2022'nin en az kitap sayısı biyografi olduğuna göre buna da ulaşabiliyorum. 2023'te tüm kitap türlerinde bir önceki yıla göre artış vardır. Bakıyorum 124'ten 168'e çıkmış. 42'den 84'e, 102'den 109'a, 22'den 26'ya, 42'den 45'e. O zaman buna da evet deyip seçeneğin A olarak işaretlenmesi gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar.
Geldim çizgi grafiklere. Ne diyor? Belirli bir süredeki veri değişikliklerini göstermek veya ögeler arasında karşılaştırmalar yapabilmek için kullanılır. Bu grafikler zaman içindeki sürekli verileri gösterebilir. Bu nedenle verilerdeki eğilimleri gün, ay, 3 ay gibi eşit aralıklar halinde göstermek için idealdir demişiz. Hemen örnek üzerinden bir kontrolümüzü yapalım. Sorumuzu çözelim. Ne demiş? Aşağıdaki grafikte 2020 ve 2022 yılları arasında bazı aylara ait işsizlik oranları verilmiş demiş. Maviler toplamı, turuncular erkeği, yeşillerse kadını sembolize ettiğini söylemiş. Grafikten hangisine ulaşılamaz diye söylemiş. Ulaşılamayacak yargıyı arıyorum. Kadınlarda işsizlik oranı erkeklere göre her dönemde fazladır. Neye bakacağım? Buraya bakacağım. Kadınlarda işsizlik oranı ve erkeklerdeki işsizlik oranı. Buna ulaşabiliyor muyum? Evet, ulaşabiliyorum. Dönem içerisinde erkeklerdeki işsizlik oranı kadınlara göre daha hareketli bir seyir izlemiştir. Evet, bakıyorum erkeklere ait olan turuncuda daha keskin yükselişler ve düşüşler görüyorum. Ama kadınınki daha ortalama seyrediyor. O zaman ben bu seçeneğe de ulaşabiliyorum. Toplam işsizlik oranının seyri ile erkeklerdeki işsizlik oranının seyri birbirine paraleldir. Yani sadece şu maviyle turuncuya bakıyorum. Benzer bir eğilim, benzer bir kırılma göstermiş. O zaman buna da ulaşabilirim. Kadınlarda işsizlik oranı sürekli sabit kalırken erkeklerde işsizlik oranı sürekli düşmüştür. Düşmüş mü? Hayır, sürekli düşmemiş. Yükselmeler var, düşmeler var. Kadınlarda sabit kalmış mı? Hayır, orada da bir hareketlilik var. O zaman ben bu grafiğe bakarak D seçeneğine ulaşamayacağım için sorunun doğru yanıtını da D seçeneği olarak işaretlenmesi gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Geldim neye? Çubuk ya da diğer adıyla sütun grafiklerini yorumlamaya. Sütun grafikleri için ne diyoruz? Çizgi grafiklerle aynı amaçlar için kullanılabilir ama daha çok ayrı ögeler arasında karşılaştırmalar yapmak için de idealdir. Bu grafiklerde kategoriler genellikle yatay eksen boyunca, değerler de dikey eksen boyunca düzenlenmiştir demişiz. Hemen sorumuzu görelim bununla ilgili ne sormuşuz? Demişiz ki aşağıdaki grafikte 2015-2021 yılları arasında ülkemizdeki güneş ve rüzgar santrallerinin toplam kurulu güçleri verilmiştir. Maviler rüzgar, turuncularsa güneşi sembolize edecek şekilde kullanılmış. Bu grafikten yola çıkılarak demiş, yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Hemen birinci yargıma bakıyorum. Güneş enerjisi kurulu gücünde 2017 yılında önceki yıllara göre ciddi bir artış yaşanmıştır. Bakıyorum 2005'teki güneş, 2016'daki güneş, 2017'deki güneş. O zaman ben buna ulaşabiliyor muyum? Ulaşabiliyorum. Güneş enerjisi kurulu gücünün yakın zamanlarda rüzgar enerjisini geçmesi beklenmektedir. Şimdi Bu benim bu grafiğe bakarak yapabileceğim bir yorum mu? Yakın zamanlarda hangi tarihte? Ya da sadece buna bakarak ben böyle bir yorumlama yapabiliyor muyum? Hayır. O yüzden 2'ye ulaşamıyorum. Rüzgar enerjisi kurulu gücü 10.000 megawatt sınırı ilk kez 2021 yılında geçilmiştir. 10.000 megawatt sınırı ne zaman geçilmiş? 2021 yılında geçilmiş. O zaman ben buna da ulaşabiliyorum. Buna göre sorunun doğru yanıtını ne olarak işaretleyeceğim? 1, 3 Ceyhan olarak işaretleyeceğim arkadaşlar. Geldim pasta grafikleri arkadaşlar. Pasta grafikleri için ne diyoruz? Pasta grafikler bir veri serisi ögelerinin boyutunu tüm ögelerin toplamına orantılı olarak gösterir demişiz. Yalnızca bir tür verinin pasta yüzdesi olarak gösterilmesine yarar. Yalnızca bir tür verinin pasta yüzdesi olarak gösterilmesine yarar demişiz. Hemen soru üzerinden ne demek istediğimize bakalım. Demişiz ki aşağıdaki grafikte 2021 yılında gerçekleşen doğumların bir annenin kaçıncı çocuğu olduğuna ilişkin bilgiler yer almaktadır. Maviler 1'i, turuncular 2'yi, griler 3'ü, sarılar 4 ve üzeri doğumu gösterecek şekilde. Neye bakıyorum arkadaşlar? Bir doğum %36 ile gösterdiğim açık mavi. İkinci doğum kırmızı ile gösterdiğim %32 ile gösterdiğim bölüm. Üçüncü doğum yani gri ile gösterdiğim şu %18'lik bölüm. 4 ve üzeri doğumu sarıyla şurada göstermişim. Bilinmeyen dediğimde şurada bir lacivertle gösterdiğim %1'lik bir kısım var. Hangisine ulaşılamaz demiş. A ne demiş? Doğan çocuklardan ne kadarlık bir yüzdenin bir annenin ilk çocuğu olduğuna. İlk çocuk %36 ile gösterilmiş. O zaman ben buna ulaşıyorum. Doğan çocuklar içerisinde bir annenin üçüncü çocuğu olanların, üçüncü çocuğu neyle gösterdim? %18'e gösterdim. İkinci çocuğu olanlardan %32 oran olarak farkına ulaşabilir miyim? Ulaşabilirim. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Doğan çocuklar içerisinde yüzde kaçlık bir dilim hakkında yeterli verinin bulunmadığını, evet %1'lik dilim için yeterli bu bilgi bulamıyorum. Buna da ulaşabiliyorum. Herhangi bir dilimdeki çocuk sayısının bir önceki yılki çocuk sayısına ne kadar farklı olduğunu. Ben bir önceki yılın ne kadar olduğunu bilmiyorum ki. Bende sadece 2021 verisi var. O zaman ben D seçeneğine ulaşamadığım için doğru yanıtın da D seçeneği olarak işaretlenmesi gerektiğini söylüyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ne yaptık? Bu dersimizde sözel mantık ve grafik tablo okuma bölümlerini konuştuk. Burada sıralama sorularından, tablo sorularından, yerleştirme sorularından ve grafiklerin, tabloların çeşitlerinden ve bu soruların nasıl çözüme ulaşacağından, nasıl okumamız gerektiğinden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.